Yeniçiftlik'ten selamlar. Yeniçiftlik Barajı. Yukarılarda tutuyorduk bir zamanlar balık. Acayip kurudu buraları. O büyük elektrik direkleri zaten oraları komple kuru. Şuraları yukarılardan tutuyorduk. Ne günlerde. Yeniçiftlik Barajı. Yeniçiftlik. Ne barajdı o. Karşıya kadar su vardı. Çamların altına kadar. Trakya bölgesi her taraf böyle kuru. Kurumaya başladı. 2025. 2025'teyiz. 20 Ekim. Karşı çalılar. Kiraz bahçeleri vardı yukarıda. Hey, oraya kadar su vardı. Böyle giderse bir iki seneye herhalde yürüyerek buradan böyle karşıya geçeceğiz. Durum öyle gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Burası Türkmenli tarafı. Burun. Şurada. Bir zamanlar burundu tabii. Şimdi burun falan kalmadı. Böyle koy olmuş burası. Arkaları zaten o küçük evlere doğru, konteynere doğru komple zaten kuru. En son burada. Bu taraf karşı zaten. Dik betonun olduğu yer. Karşıda.
Geçen hafta şuradaydım. Kenarda köşede. Suya baktım 50 santim. Bugün geldiğimde bakamadım ama büyük ihtimalle burası da fazla derin değil. Bakamadım, dalga çıktı biraz. Bakalım kısmet.